Merhaba sevgili yükselen boğalar, umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bu akşam özel size bir tane video çekiyorum ve tek size değil, yükselen boğalar, eğer ayınız, güneşiniz, birkaç gezegeniniz boğada ise lütfen bu videoyu dinleyin. Sevgili arkadaşlar, yükselen boğalar biliyorsunuz bir gezegenimiz ev taşındı. Plüto gezegenimiz iki tane daha ev taşınacak ve size geçen seneden beri, daha fazla 1,5 seneden beri aslında diyorum ki bakın diyorum çok yeni olaylarımız var. Her şey olduğu göründüğü gibi değildir. Başka olaylarımız da burada yer alabilir. Yani her şey gözüktüğü gibi eylem oylem değil olabilir. Şimdi sevgili arkadaşlar, geçen size bir tane video çektim ve burada Satürn'le Merkür'ün konusunu anlattım. Burada bir 30 senelik yeni bir başlangıç konusu olacağını ve bu aslında çok özel bir sene olduğunu. Neden? Çünkü ay düğümleri de ve Neptün'de bir buluşma yaptılar. Balık evinde çok yakında ay düğümle Merkür bir buluşma yapacak. Ay düğümle kavuşum yapacak. Ondan sonra ay düğümleriyle Satürn balık evinde kavuşum yapacak. Yani bizim şu anda konumuz tamamen aslında balık diyebiliriz. Çünkü orada diyor ki biz artık kadersel yeni bir konum açıyoruz. Ve geçen sefer 1995'te bu Satürn'la Merkür bu kavuşum yaptığında ay düğümleri Akrep'teydi arkadaşlar. Bambaşka bir konumdaydı. Ve şu anda gündem değişiyor aslında. Çok ciddi bir şekilde gündemler değişiyor, olaylar değişecek. Ve bu değişme içinde sevgili arkadaşlar bize de böyle yeni bir konu yaratıyor. Yani şimdi kavuşumu nasıl olarak düşünebilirsiniz? Şimdi gezegenler böyle çok ciddi kavuşumlar yapınca. Şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de bir tane firma ile bir başka firma A ile B firma bir tane bir anlaşma yapmış. Ve diyor ki bütün pazarlık diyor İstanbul'dan yürüyecek diyor. Mesela İstanbul'dan yürüyecek diyor. Ve şimdi 30 sene sonra bu işler olmuş bitmiş. Nedense bunların araları bozulmuş diyebiliriz. Yahut da görmüşler ki bu şekilde bu sistem yürümüyor. Biz burada yeni bir sisteme giriş yapacağız düşüneceksiniz. Ve burada tekrar bir kavuşum olmuş ama bu sefer A firmayla C firma arasında bir yeni bir anlaşma düşüneceksiniz. Ve burada yeni bir diyor ki artık biz diyor İstanbul'da değil de diyor biz diyor artık diyor Antalya'da ya da İzmir'de satış yapacağız diyor. Elemanlarımızı da oradan alacağız diyor gibi düşüneceksiniz. Yani aslında şu ana kadar olan bütün geçerli olaylar, yani şu ana kadar davranışlarımız aslında böyle sanki eskisi gibi uymayacak gibi düşüneceksiniz. Ya da şu andaki olan geçerli konular sanki birden konular değişecekmiş gibi düşüneceksiniz enerji olarak sevgili arkadaşlar.
Şimdi hal böyleyken ne olmuş bakalım 1995'te sizde arkadaşlar. Şimdi özellikle yükselen boğalar şöyle bir image var yükselen boğalar. Böyle garantici insanlardır. Bir tek kendi şeylerine bakarlar. Ve bunun arası böyle bir olumsuz da anlatırlar. Ya böyle paracı anlatırlar ara sıra. Böyle boğalar üzerine. Boğaların böyle ne bileyim bir tuhaf böyle bir imajı oluyor. Bir de bazı derler ki para kazananlar derler. Çünkü derler hep böyle kendi parasına bakarlar, sahip çıkanlar derler, kendi güvencene bakarlar derler. Boğanın böyle bir imajı var arkadaşlar. Astrologlar da bunu böyle tanıtıyorlar. Neden bunu böyle bir anlayalım isterseniz. Çünkü şununla alakalı arkadaşlar. Burada artık o geçmiş 1995 senesinde demiş ki bu boğalar demiş durmadan demiş böyle demiş günlük hayatında bir takım olaylar olacaklar demiş. Belki hayatta aldığı insanlar da ona bir takım konular yaşayacaklar. Ve sanki ya çevreye kaybediyorlar, belki aileyle ilgili bir sıkıntılar olacak. Yahut da kariyerle ilgili kayıplar. Yani durmadan aslında şunları öğrenmeleri gerekirdi. O kendi güvenceme sahip çıkmam gerekir. Çünkü durmadan bir olaylar oluyor. Ne yaptılar boğalar sonra? Dediler ki arkadaşlar ne yaparsanız yapın da beni karıştırmayın işin içine. İstediğinizi yapın, orada yapın, burada yapın, umurumda değil. Beni aman karıştırmayın. Önemli olan ben artık kendimi güvence altına alıyorum gibi bir psikolojik bir durum düşüneceksiniz arkadaşlar. Çünkü neden? Durmadan beklenmedik bir olayla karşı karşı geldikleri için, durmadan bir sıkıntı oldukları için ve belki o kadar mecbur kaldılar ki artık kendilerini güvence almaya ve bunları alarken şunu düşünmediler. Acaba benim çevrem buna nasıl bir tepki veriyor? Ya da benim çalışma gruplarım burada nasıl davranıyorlar? Yani artık oraları düşünmüyorlar, bir tek kendileri hayatta kalmayı düşünüyorlar gibi. Yani böyle bir şey düşüneceksiniz. Çünkü neden? Yoksa durmadan ya işleriyle ilgili kayıplar yaşarlar, sağlıklarıyla ilgili kayıplar yaşadılar belki. Güvendiği bir şeyle ilgili kayıp, bir hayal kırıklıkları olmuş olabilir. Bunları yaşamamak için durmadan kendini güvence alma altına böyle bir enerji içindelerdi. Şimdi aslında gelecek seneler şöyle 10 sene sonra, 15 sene sonra özellikle astrologlar şöyle bir şey derler size. Yükselen boğalar çok harika insanlar, tek kendilerine değil olduğu çevreye de güvenlik sağlayan boğalar diyecekler arkadaşlar. Böyle yeni bir image doğru yürüyeceksiniz. Neden? Çünkü şöyle bir şey var. Yükselen boğalar şu anda diyor ki ben artık sosyal çevre istiyorum. Ben artık bir ilişki istiyorum. Ben artık bir toplumda yer almak istiyorum. Ben artık belki yeni bir iş grubuna, yeni bir çevre grubuna, belki yeni bir yere yerleşmek istiyorum. Yani ben artık böyle bir sağlam bir çevre hayatımda istiyorum. Ben artık kayıplar yaşamak istemiyorum ve neden ben bu kayıpları yaşıyorum diye böyle kara kara düşünebilirler. Şimdi burada özellikle belki kendi maddi de olabilir ya da değerlerle de ilgili olabilir. Çünkü şunu der ki çevredeki insanlar artık hayatlarından çıkarlar. Çünkü derler ki sen doğru değerler içinde değilsin. Ve zaten bu sene çok yükselen boğalar yani böyle Parayla ilgili, anlaşmalarla ilgili bir sınav da vermiştir. Özellikle son haftalar düşünüyorum ben. Şimdi arkadaşlar size aslında artık burada aslında böyle yeni bir kadersel konu açılacak. Ya bir yeni iş sektörünün içine gireceksiniz. Yeni bir sektörün içine. Yahut da yeni bir iş alanı olabilir. Sevgili olabilir. Bir evlilik adımları olabilir. Yeni bir ortam olabilir. Ne bileyim bir dernek için olabilir. Tabii ki bu hep sizin yaşınızla alakalıdır. Açınızla alakalıdır arkadaşlar. Şimdi burada aslında önce size bir konum yaratacak. Ve siz burada aslında artık neye gireceksiniz? Ve burada önemli olan, hep şunu söylüyorum son videolarımda. Bakın arkadaşlar. Şimdi geçmiş döngüde şöyle bir konu vardı. Kim daha sinirliyse, kim benim konum önemli. Benim durumum önemli. Önce ben önemliyim. Vurup kırıp bir şeyleri elde ederim. Elde etmek önemli. Bakın bu elde etmek enerjisi gidecek gibi düşüneceksiniz. Burada daha fazla şöyle bir enerji içine gireceksiniz. Ben burada, bu benim için, ben bu gireceğim şey için neden girmek istiyorum sormalısınız ilk önce kendinize. Çünkü biz de şimdi hepimiz böyle bu açı oldu diye böyle birden hopla dünyamız değişmiyor. Yani hayatta bazı şeyleri de öğrenmemiz gerekiyor. Yani bırakmamız gerekiyor. Burada tabii ki olumlu ya da olumsuz şimdi yaşayabilirsiniz. Önce size böyle bir çevreye sokar, size böyle bir kısmetler açar, bir yollar açar. Ve burada sizi belki diyelim ki bir kişiyle tanıştınız, tanışmak içindesiniz ve tekrar, ve bir de şöyle bir şey var. Şimdi balık burcu aslında böyle kayıplarla ilgili arkadaşlar. Bizim böyle veda ettiğimiz konularla ilgili. Burada çok şey olabilir mesela. Geçmişte kaybettiğiniz bir insanla tekrar bir araya gelip bir başlangıç yapmak olabilir. Yahut da hayal ettiğiniz bir şeyi durmadan kaybettiğiniz bir gündemi, bir konuyu, bir gruplarla, ilişkilerle, yakın çevrelerle alakalı konuyu tekrar size bir fırsat gelir ve artık o istediğiniz gruba girme şansınız olur, tanınma şansınız olur gibi düşüneceksiniz. Burada yapacağınız en önemli şey aslında böyle 2027'ye kadar, 2027 yaza kadar özellikle arkadaşlar. Bakın üzerine basa basa söylüyorum. Yani 2008 sonradan döngüler başlayacak ama böyle özellikle 2027 yaza yaza şunu yapacaksınız. Ben nasıl bir çevre içine giriyorum? Benim gireceğim çevreler nasıl? Çünkü size imkanlar sağlayacak yeni bir çevreye girmek için. Yeni insanlarla tanışmak için. Burada çok böyle ince dokunmanız lazım. Çok iyi bakmanız lazım. Ben nasıl insanlarla birlikteyim? Çünkü burada sizlere şunları öğretebilir. Toksik ilişkileri, toksik ilişkilerden çıkmayı öğretebilir. Hayatınızda böyle çok duygusal, çok iyimser olabilir birden ve birden o ilişki toksik duruma dönüşür. Ve size aslında bu toksik ilişkilerden çıkmayı öğretecek.
Çıkmayı öğretecek bir gündem bu sevgili arkadaşlar. Ve burada belki bir kariyerde bir dönüşüm noktasına gelebilirsiniz. Bir fırsatlar size kapılarınız açılır ve burada artık neye başlıyorsanız, kariyerle ilgili olsun, özel hayatınızla ilgili olsun, çevre özellikle. Yani bu gireceğiniz şeyi çok iyi düşünün ve böyle nasıl diyeyim, böyle sanki böyle 10 sene üzerine düşünün. Ben nereden nereye? Yani ama bunu böyle elde etme değil de daha fazla ben hangi inançlarla giriyorum? Yani ben evet bir arkadaşlık ilişkisine giriyorum ama ben burada yaptığım yanlışlar da nedir mesela geçmişte? Ben onları nasıl düzeltebilirim? Nasıl ben bu insanın belki güvencini tekrar kazanabilirim? Yahut da ben bir iş yerine giriyorum fakat bu iş yeri belki beni bu konularla durmadan iş değiştirme alanı ya da durmadan paracı olarak tanıdı. Ben nasıl bu konuyu yani burada böyle bir sabitletmek lazımsınız. Yani o sosyal çevrelerle bir güvenç alanı ve iyi bir çevre yapmalısınız aslında. Ve burada gireceğiniz çevre şu an çok önemli aslında. Eğer gireceğiniz çevre diyelim ki uyuşturucudur yahut ne bileyim böyle acayip işler peşindeki insanlarsa inanın bana gelecek senelerde de çok bu biçim insanlarla karşı karşıya geleceksiniz. Şu anda çevrenizi nasıl seçiyorsanız yani bu yazdan sonra arkadaşlar o biçim çevre geçecek. Özellikle bir dahaki sene çok dikkat edin 2026'ya. O çevre, o konuda ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Size onu söylüyorum. Ondan sonra 2028 geldiniz, 2031 geldiniz. Bu çevreyle alakalı aslında böyle sanki bir çok önemli bir proje içine girebilirsiniz. Ve o projeyi böyle büyütürsünüz, bir şeyler elde edebilirsiniz. Böyle heyecanlı olacaksınız ama bir yandan da şöyle bir şey de olabilir. Yani böyle bir projeye girdiniz ve sorumluluklarını doğru yapmadığınız için orada o projeyi de birden kaybede. Ya orada doğru inançlar, yani doğruluk içinde yürürsünüz ve orada o projeyi büyütür ve çok önemli bir yer alırsınız. Ya da orada böyle bir evlilik yaparsınız. Fakat siz bu evliliği ciddiye almazsınız. Yani evli olacağınız yere gidip kendi annenizle evli kalmayı tercih edersiniz. Yani çocuklarına sahip çıkmazsınız. Neyse böyle 29-31 senesi geldiğinde böyle o evlilik patlar arkadaşlar. Yani o ilişkiler patlar. Çünkü orada o ilişkiler belki zarar vermeye başlar. Yani orada fark edersiniz ki bu insanlar benim iyi olmayan şeylerin içine çekmişler ve ben burada hiçbir şey yapamamışım gibi düşüneceksiniz. 2032'den 2040 senesi geldiğinde sevgili arkadaşlar orada böyle bir sosyal genişletme yaparsınız. Eğer bunu başarılı bir şekilde yaptıysanız sosyal bir gelişme, ilerleme gibi konulu böyle çok tanınmış bir yer alırsınız. Diyelim ki şu anda bir dernekle bir insanın tanıştınız. Sonra o derneğe girmiş olursunuz 2028'den sonra. Birden bakmışsınız böyle 2032 ile 2040 senesinin o derneğin başı olmuşsunuz gibi düşüneceksiniz. Yahut da evlenmişsiniz fakat evlilikte çok önemli bir yer almışsınız. Yani böyle insanlara böyle bilgi veriyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Yahut da Ne bileyim böyle bir iş yerine gelmişsiniz. Sonra 28'den sonra orada size bir kapılar açılmıştır. Ondan sonra 2032 ile 40 senesi geldiğinde artık o bütün savaş ettiğiniz konuların böyle meyvelerini alıyorsunuz gibi düşüneceksiniz. Burada fakat şöyle bir şey de olacaktır. Şimdi bazı insanlar da şimdi baştan bocaladığı için aslında burada ya orada büyük bir sıkıntıya, yani büyük bir ağlama krizlerine girebilirsiniz. Yani büyük bir oyuna gelme. Çünkü yanlış bir çevreye girdiniz ve bir sürü akıllanmıyorsunuz. Yahut da orada şöyle bir şeyle para kaybı, çok ciddi bir şekilde para kaybı yapacaksınız. Yani boğalar çok böyle garantici ya, işte o tam o boğalar o sene çok büyük bir para kaybı yapacaklar. Çünkü yanlış projelere para yatıracaklar. Elinde ne varsa ne yoksa gider. Yani öyle bir durumda. Yahut da orada bütün evlilikleri yıkılır gibi düşüneceksiniz. Yahut da orada ne bileyim bayağı bir oyuna gelme, orada büyük bir oyuna gelme konumuz olabilir. Burada ama bazı insanlar da şöyle bir, tabii ki herkesin açısı aynı olmadığı için şöyle bir şey de olabilir. Orada dersiniz ki ben artık gerçekten dersimi aldım. Ben çok dayak yedim, yanlış çevre içindeydim. Hiç olmazsa artık bir şeyleri elde edeyim gibi düşünce de olabilir tabii ki. Ve orada bunları artık böyle yeni bir sosyal çevre, böyle birden kendinizi böyle yeni bir sosyal çevre içinde bulursunuz. Ya da birden böyle kendinizi yeni bir sorumluluk içinde bir güvenli insanlar bulursunuz. İyi insanlarla karşı karşıya gelirsiniz gibi düşüneceksiniz. 2041 ile 2055 senesi arası orada şöyle bir şey yapacaksınız. Hangi insanlar benim hayatım doğru ve hangileri değil ve orada böyle bir ayırma, ciddi bir ayırma yapacaksınız. Çünkü orada aslında bir de karma dersi devreye girecek. Neden? Çünkü sistem ilk önce sizi bir şeyin içine sokuyor. Sonra size bir şeyler elde ettiriyor. Sonra bir şeyleri kazandırıyor. Ve ondan sonra diyor ki hadi gel diyor, dersine ders ver artık diyor. Bak diyor, ben sana bunun olumlu tarafını da gösterdim. Olumsuz tarafını da gösterdim. Şimdi sınav vakti kızım ya da oğlum diyor. Ve burada artık belki çevrenle ilgili bir takım acaba böyle iyi olmayan grupların içine mi gireceksin? Yahut o grupta olan o imicini kötüye mi kullanacaksın? Ve şu videolarda hep şunları söylemeye çalışıyorum sizlere. Hiçbir zaman nereden geldiğiniz önemli değil. Nerede olduğunuz da önemli değil. Nereye gideceğiniz de önemli arkadaşlar. Yani ben bugün şöyle bir durumdamışım hiç önemli değil. Yarın nasıl bir durumda olacağım o önemli. Yani ben bugün çok zenginmişim, çok param varmış, yok çok iyi bir evliliğim varmış, önemli değil. Ben bugün o iyi evliliğime sahip çıkmazsam yarın o evliliğim elimde kalmaz. Ya da ben bugün işime sahip çıkmazsam, işimi düzgün yapmazsam yarın o işim olmaz benim. Bakın sistem de böyle ve orada diyor ki seni diyor ben o kadar çok şey sana öğrettim diyor. Doğruyla yanlışı, doğru gruplarla, doğru insanlarla çalışmayı, yanlış insanlarla. Şimdi sen burada ne yapacaksın diyor. Ve sizi orada bir takım oyuna sokabilir ve bunu en canınızdan, en yakınınızdan yapabilir. Hiç güvendiğiniz insanlarla yapabilir. Sizi bir proje içine ve o projede biraz sizin karmanızla alakalı, yaptıklarınızla alakalıdır. Verdiğiniz kararla da alakalıdır.
Ve orada böyle sınavlar vereceksinizdir. Ondan sonra 2050 senesiyle 55 senesi geldiğinde orada sizi böyle yeni bir döngüye doğru yürütür. Yani bu 2050 ile 2055 senesi arası arkadaşlar. Burada sanki hayatınızda bir değişiklikler girecek. Bunun farkındasınız. Böyle hissediyorsunuz ama farkında değilsiniz ne olduğunu. Böyle bir şeyler değişiyor hayatınızda. Şunu düşünün. Şu andaki 2020 ile 2026 arası düşünün. Hayatınızda birçok değişmeler oldu aniden. Ama nasıl oldu, nereden oldu anlatamadan böyle bir olaylar oluyor. Çünkü neden? Açılarınız değişecek çünkü. Sizi yeni açılarınıza doğru hazırlıyor. Yani gündem yaratmaya çalışıyor çünkü. Onunla ilgili konu olacak. Ve burada önemli olan şuna şu an biraz bakın acaba şu günler. Özellikle birkaç ay, son aylar bir sinir krizi yaşadınız mı? Böyle yanlış böyle gruplar içine girdiniz mi? Sizi böyle soktu mu? Yanlış adımları yani böyle bir girip de sinirlendiniz mi yanlış kişilerle? Ya da burada sizi birazcık böyle infeksiyonlar, çünkü çok kere balık şeyle ilgili arkadaşlar, infeksiyonla ilgilidir. Balık çok kere zehirlenmelerle ilgilidir. Görünmeyen, nereden bir şeyin nereden geldiğini göremiyorsun bir hastalığın, bununla alakalı ve burada bir şey var mı? Eğer varsa diyor ki sen sosyal çevrene doğru bakmıyorsun diyor. Sen sosyal çevrenle şu ana kadar iyi bir sağlıklı bir ilişki yapmıyorsun ve bunları öğren diyor. Eğer siz bunları kendi başınıza öğrenmezseniz tabii ki siz bunu nereden öğreneceksiniz? Sağlık üzerinden öğrenirsiniz. Çünkü hayat her konuda sizi bir eğitim yapacaktır. Çocuklar üzerinden yapar, arkadaş üzerlerine yapar. Her konuda bir şekilde eğitecektir. Ve sağlık konusunda böyle sinir krizi falan yapar. Sizi böyle bayağı bir yorgun düşündürür. Ona bilginiz olsun. Şimdi burada bir de baş ağrısı falan var. Bir de ona bakın son zamanlar. Çünkü burada aslında şöyle bir duygu içine gireceksinizdir yakında. Diyeceksinizdir ki ben artık bir şeyler olacaktır hayatınızda, yani bu Mart'ta özellikle. Çünkü burada Venüs de tam da sizin koç evinizde retro yapıyor. Bir de Merkür. Yani burada ya parayla ilgili anlaşmalarla bir takım olaylarınız olur arkadaşlar. Ve çünkü diyor ki ben artık diyor yeni bir çevreye gireceğim diyor. Belki iş yerinizi anlaşmanızı değiştireceksiniz falan fıstık. Ve bunu iyice düşünün. Özellikle şu Mart'ta karar vermeyin arkadaşlar. Bir bekleyin bakalım ne olacak. Şimdi gelecek seneler size nasıl neler söylüyor. Eğer çevrenizde olduğunuz ister evlilik olsun, ister iş grubu olsun, ister dernek olsun bir yerde bir sıkıntı yaşıyorsanız bu şununla alakalıdır. Siz belki hayatınızda olan insanların yahut da yaptığınız anlaşmalarının değerlerine değer vermediğiniz içindir. Halen kendinizde benim benim enerji, yani o koç enerji içindesinizdir. Yani çünkü sizin 12. eviniz koç, ruhunuz koç olarak gelmişsiniz bu dünyaya. Daha fazla vurmak, hani 30 senelik döngü var ya, oradan çıkamadığınız için O yüzden koç enerjisi diyorum burada. Şimdi burada o yüzden bir sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Belki kendi değerleriniz o kadar ileri düşünük olmadığı için, bir tek kısmen düşündüğünüz için ve burada o zaman ne oluyor? O ilişki, yani o çok güzel başladığınız harika bir çevreden çevre kaybı yaşayacaksınız. Çünkü neden? İlişkilerin değerlerine sahip çıkmadığınız, değer vermediğiniz için arkadaşlar. Ya da belki bir firmada çok güzel bir fırsat ve bu insan size parasını güvenecek. Fakat siz bu paraya iyi bakmadığınız için, parayı kaybettiğiniz için burada bu image kaybı yaşayacak. Yani burada yükseleceğiniz yere ineceksiniz arkadaşlar gibi düşüneceksiniz. Burada en çok önemli olan hayatınızdaki olan insan toksik ilişkilerin olmamasına dikkat edeceksiniz. Çıkartın. Toksik ilişkiler mi var? Çıkartın hayatınızdan. Size iyi gelmeyen insanlar mı var? Demeyin. Türkiye'de bir şey vardı arkadaşlar. Herkesle arkadaşlık yapmak gerekir. Hayır, öyle bir şey yok. Herkesle arkadaşlık yapmak bir şey yoktur. Ben size her zaman ne söylerim? Eğer sizin arkadaşlarınız diyelim ki moda kıyafetindense siz çok güzel modalarla üzere bilgi alırsınız. Doktorlarla arkadaşlık yapıyorsunuz, sağlıklı üzere bilgi öğrenirsiniz. Uyuşturucu insanlar, hırsızlar çevrenizdeyse o zaman çok hırsızlıklarla alakalı, nasıl insanı dolandırmakla alakalı bilgi sahibi olursunuz. Bu insanları hissettiğiniz an var böyle şeyler, bir şekilde o gruptan çıkacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu sizin, özellikle sizin konunuz olduğu için şimdi gelecek seneler sizi çok etkileyecektir arkadaşlar. Ve hiç unutmayın, ben mesela kendi hayatımda hiçbir zaman ben seni sevmiyorum Nurten, sen kötü bir insansın Nurten'den asla zarar almamışımdır. Ben hayatımda birinden zarar aldıysam en güvendiğim, en sevdiğim, belki aileden olan insanlardan almışımdır. Ama asla bana yakın olmayanlardan alamam arkadaş. Çünkü izin vermeyiz. Her zaman güvendiğimiz, inandığımız, sevdiğimiz, değer verdiğimizden alırız. Bunu asla unutmayın. Ve bu biçim şeyleri de yapmayın. Bir de zaten Pluto sizin kariyer evinizden geçeceği için sizi kariyer olarak çok güçlendirecek. Ama sizi orada yanlış yaptığınız şeyleri de, sıra dışı yaptığınız projeleri de, iyi olmayan şeyleri de sizi çıkartacak. Tabii ki burada şuna da bakmak lazım. Bütün bu açılar sizin kendi haritanızla nasıl oluyor arkadaşlar? Yani nasıl çalışıyor? Şimdi bazılarınız bana gelip bazı sorular soruyorsunuz ve gerçekten çok güzel buluyorum. Çünkü güveniyorsunuz bana ve açık açık soruyorsunuz. Çok güzel bir şey benim için. Fakat arkadaşlar ben size şimdi orada yazsam evet çok olumlu olacak, çok güzel bir vakit gelecek ya da çok zor bir vakit gelecek ne desem yanlış olur. Neden? Bakın ben şimdi haritayı bakarken bile inceliyorsam Yani ben zaten titiz çalışan biriyim arkadaşlar. Şimdi durduk yere insanın haritasında ay, şimdi ben birazcık bir kitaplardan eğitim aldığım için ay senin Jüpiter'in şu anda ikizler evindeymiş, çok güzel anlaşmalar gelecekmiş, çok güzel tanışmalar falan gelirmiş falan dersem bu yanlış olur. Ya da çok güzel kısmetlerin açılacakmış çünkü bu senin bu evindeymiş, bu evini bu açı yapıyormuş. Şimdi bu çok saçma olur arkadaşlar. Neden? Çünkü haritanızı tanımıyorum. Ve şimdi bunu tabii ki bana gelip dinliyorsunuz, başkalarına gelip dinliyorsunuz. Dinlemeyin arkadaşlar. Haritanıza baktırın. Bakın 10 kere insanları dinleyeceğinize bir kere haritanıza baktırın. Ha diyorsanız bu insanlar benim haritamı anlamıyor. O zaman gidip kendiniz uzman olun ya da kitaplar okuyun. Kitaplar üzerinden çalışma yapın. Haritanızı böyle çalıştırın. Ama burada ben size bir şey söyleyemem aslında. Çünkü haritanızı incelemem lazım. Ve incelemeye başlarsam sizin haritanızı bütün yazanların benim hiç vaktim kalmaz. Yani ne uyumaya vaktim kalır ne köpeğim <laughs> yürümeye vaktim kalır. Çünkü ben zaten burada bakın videolar çekiyorum. Yani 3 tane burç için 3 saat harcıyorum arkadaşlar. Şimdi ben danışmanlık da veriyorum gerçekten. Yani özel hayatım da var. Bunun altından kalkamam. Kusura bakmayın. Lütfen de yanlış anlamayın. Ama lütfen haritanıza baktırın. Çünkü bu ay sizin için çok önemli. Onun bilgisini vermek istiyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.